Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayım. Hakan Muslu bir açıklama yaptı. Antalya'da <clears throat> Galatasaray'ın Antalya kampında skandal bir olayın yaşandığını iddia etti ve topun ucunda altı futbolcunun olduğunu, bunlardan dört tanesinin yerli, iki tanesinin de yabancı olduğunu söyledi. Ee, ne olduğu henüz olayın e, kesinleşmiş değil ama o skandalın büyük olduğunu bahsediyor. Hem de öyle futbolcular ki dokunsam bir türlü dokunmasam bir türlü diye Twitter üzerinden bir paylaşım yapmış. E, resmi kulüpten bir açıklama bekliyoruz biz de bu olayın olduğuna dair. Böyle bir iddia, flash bir iddia geldi. altı futbolcunun karıştığı bu skandala ve dördünün yerli, ikisinin de yabancı olduğunu iddia ediyor. Bunun ne olduğunu bizler de şu anda araştırıyoruz. Kesin ve net bir bilgi alınca sizlerle bunu paylaşmaya devam edeceğiz. Paylaşmaya gayret göstereceğiz. Biz son dakika Galatasaray haberleri yapmaya çalışıyoruz. Ee, bomba gibi düştü Twitter'a bu. Ee, Antalya Galatasaray'ın Antalya kampında skandal diye altı futbolcunun karıştığını da iddia ediyor e, şahıs. Biz bunun ne olduğunu, haberin ne olduğunu detaylandırıp, şekillendirip size doğru bir haber vereceğiz. Ya da zaten kulübümüz resmi bir açıklama yapar. Bizim herhangi bir iddiamız yok. Biz bir iddiayı haber değeri taşıdığı için sizlerle paylaşmaya gayret gösterdik arkadaşlar. Son dakika gelişmelerle bu konuyla ilgili bir haber alabilirsek sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum kardeşlerim.